Merhaba arkadaşlar, Ahmet işe gelmediğinde işin 1 bölü 3 eksik kalıyor. Demek ki Ahmet bu işin 1 bölü 3'ünü yapıyor. Hüseyin işe gelmediğinde işin 1 bölü 4'ü eksik kalıyor. Demek ki Hüseyin 1 bölü 4'ünü yapıyor. Kalanını da Bulut yapıyor. Tüm işi 1'e eşitliyorum. İşin tamamına 1 dedik. 1 bölü 3 ile 1 bölü 4 ile payda eşitlersek, yani şunu 4 ile şunu 3 ile çarparsak 7 bölü 12 olur. X burada kalsın. 7 bölü 12'yi karşıya atıyorum. Yani 1 eksi 7 bölü 12. 1'den 7 bölü 12 çıkarsa x değeri 5 bölü 12 olur. Yani Bulut bu işin 5 bölü 12'sini yapıyor. Bulut bu işi tek başına kaç günde bitirir? Bir günde 5 bölü 12'sini yapıyorsa tamamını kaç günde bitirir? Böyle bir orantı kurmamız gerekiyor. Bir günde 5 bölü 12'si kaç günde tamamını bitirir? Tamamına 1 diyorum. Çapraz çarpı 5 diyorum çünkü burada doğru orantı var. Yani 1 eşittir 5x bölü 12. 5 bölü 12'yi karşıya atarsam x eşittir 12 bölü 5, yani 12 bölü 5 günde bitirebilir. Cevabımız C seçeneği olur. İyi çalışmalar.